Dumanda aşamadı, yalnız kalmışım ya, bu sevda bizde yaşamadı. Ne edeceğim sensiz dumanda aşamadı, yalnız kalmışım ya, sevda bizde yaşamadı. Ne edeceğim sensiz.
Bursa halkına buradan herkese çok selamlarımı iletiyorum. Bursa'yı çok seviyoruz biz. Bursa bizim Karadeniz'imiz gibi yine. Yeşiliyle, kendisiyle, halkıyla bize kucak açıyorlar. Bugünkü konserimiz de Açık Hava Tiyatrosu'nda, burada Kültür Park'ta ve hiçbir biletimiz kalmadı. Full doldurduk salonu. Öncelikle herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu hayata başlarken bu zor şartlarla buralara kadar geldik. Önceden müzik kariyerine başladığımızda hep hayallerimizde biletli işlerde büyük salonları, antitiyatroları, festivalleri, her yeri doldurmak vardı. Şükürler olsun ki o günler geldi çattı ve bugün buradayız. Çok çok mutluyum. Çünkü şarkılarımızın milyonların ağzında olması bizim için çok çok büyük bir değer. Sizler de bizler için adım atıp buralara kadar geliyorsunuz ki bizden de röportaj alamayız. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık, emeklerinize çok sağlık. Hepinizi çok seviyorum. Çok heyecanlıyım. Bu heyecanı da hiçbir zaman öldürmüyoruz. Çünkü bu heyecan öldüğü zaman da müzik bitiyor, duygu bitiyor. Vallahi çok eğleneceğiz. Ben bomba gibiyim abi. Ramazan'da yattık, biraz kilo aldım. Aldım belki de bilmiyorum ama. Aldım mı? Hafif aldım biraz şiş. Olsun, veririz, sorun yok. Kilo da aldığımızda biziz.
Ayırdım dağlara Allah'ım böyle ayırma sen yarım ile. Ayırdım dağlara Allah'ım böyle ayırma sen yarım ile sesimi nefesim.
Biz pandemide sağlık çalışanlarına, polisimize ve o pandemide zor şartları çalışanlar için müzik yapmaya devam ettik. Bu da neydi? YouTube'da 9 proje, 9 şarkılık bir proje yaptık ve çok inanılmaz bir rağbet gördü. Yaklaşık 9 şarkının akustik projenin toplam izlenmesi 200 milyona geldi. Hepsinin toplamı. Bu da 2021, 2020-2021 yılının en çok izlenen akustik Türkiye'de akustik projesi oldu, seçildi. Şimdi onun üzerine bir 5 tane daha yaptık. 5 tanenin 3 tanesi de yine sevilen isimler de var. No name isimler de var. No name isimleri kullanmamın sebebi de bana soruyorlar. Neden ünlü isimlerle yapmıyorsun da no name'le yapıyorsun? Bunun amacı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlara fırsat tanımaktır. Güzel sesli çok değerli sanatçı dostlarımız var. Ve onlara fırsat tanımak istiyorum. Aslında onlar benden faydalandığını sanıyorlar ama ben onlardan faydalanıyorum. Çünkü heyecanları çok iyi, duyguları çok iyi, sesleri çok iyi, daha yıpranmamış, daha hiçbir şey görmemişler. O yüzden istekli bir şekilde müzik yapıyorlar, istekli şekilde şarkı söylüyorlar ve biz onlar için çok değerliyiz. Tam tersi onlar bizim için çok değerli. Dediğim gibi insanlara da, dostlarımıza da, yeni gelen nesile de örnek olmamız gerekiyor ve onlara da fırsat sunmamız gerektiğini düşünüyor. Benim de Elimden gelen bu. Bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü biz de büyüklerimizden bu şekilde gördük. Sivas'tan Almanya, Almanya'dan Gümüşhane'ye geleceğiz. Böyle değişik değişik şeylerimiz var. Olsun, bunlar tatlı yorgunluklar. Yorulduğumuz zamanlar da oluyor ama ne için bu işi severek yapıyoruz biz. Bir kere onu düşünmemiz gerekiyor. Sevdiğimiz işi yapıyoruz arkadaşlar. Allah herkese de sevdiği işi yapmayı nasip etsin. Zor ama tabii ki de isteyerek alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yoğun, yaklaşık 22 Mayıs'ta 22 konserimiz var şimdilik bu. Avrupa'ya da gideceğiz. Anadolu'ya da gidiyoruz. Her yere gideceğiz yani. Her şeyi çok güzel yaşıyoruz. Yani müzik, kariyer, hayallerimize ulaşıyoruz ama bir hayallerimizden bir tanesi Trabzonspor. Bizim tek elimizden gelen tezahürat yapmak, maçlara gitmek, besteler yapmak, türküler söylemek. Dedim ki bu hayattan göçüp gideceğim. Tek korkum Trabzonspor'un şampiyonluğunu görememekti ama şükürler olsun camiye, Abdullah Avcı'ya, Ahmet Başkan'a, Ertuğrul abiye, ondan sonra As Başkanımıza, bütün camiaya, taraftarımıza minnettar olsun. Bizim bundan sonra yapmamız gereken tek şey güzel türküler bestelemek, kalplere dokunmak. Şükürler olsun o şampiyonluğu da yaşadık. Bugün de Bursa'dayız. Çok heyecanlıyım. Hava da soğuk. Bakın kısa kollu giydim ama heyecandan sıcağım <laughs> yani. O yüzden biraz heyecan var içimde. Trabzonspor biliyorsunuz ki çok uzun süreden sonra şampiyonluk geldi ve o yüzden de biz bunu kutlamaya hakkımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı şehirlerde, illerde çok üzüldüğüm olaylarla karşılaştım. Twitter'da çok rastladım. Kavga, dövüş arkadaşlar hiç gerek yok. Çünkü ben kendi şahsıma konuşmam gerekirse ben bir Galatasaray, bir Beşiktaş, bir Fenerbahçe, bir Bursaspor, bir Samsunspor hangi şampiyon olursa elimden gelince tebrik ediyoruz. Şampiyonluk bir yarıştır, bir fair play çerçevesi içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden holiganlığa asla hayır diyorum. Biz de kutlayacağız. Siz de tebrik edin. Bu lig her sene var. Her sene başka bir şampiyon olacak. Biz de sizleri tebrik edeceğiz. O yüzden ben her zaman iyiden yanayım. Tebrik edin. Çok dostlarım aradı beni. Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Anadolu'dan da olsa tebrik ettiler. Bu çok beni gururlandırıyor ve ben de onları bu şekilde tebrik edeceğim. Bugün de Bursa'da kutlama yapacağız. Tabii ki de kendi çapımızda, seyircilerimizle, tezahüratlarımızla elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Bursaspor'u seviyoruz. Bursaspor da bizim için çok değerli. Bizim bütün takımlar bizim için değerlidir. Önemli olan insanlar, önemli olan dövüş olmasın diyoruz ya, kavga olmasın. Tabii ki de bu bayrak yarışıdır. Birinci bir tane birinci olacak. O da bu sene Trabzonspor oldu. Seneye bakalım ne olur. Bursaspor'a da başarılar diliyorum. Bursaspor'u çok seviyoruz. Halkını da çok seviyoruz. Her zaman burada olacağız. Enstrümanımızla, sağlığımız iyi olduğu süre içerisinde müziğimizle de.
Derdimi kime desem anlamaz. Gözlerim sensiz kalır, yaşar akmaz. Acılara alıştı bu yüreğim. Ne yapsam yaralarım kapanmaz. Derdimi kime desem anlamaz.
Göklerim sensiz kalır yeter. Acılara alıştı bu yüreğim. Ne yapsam? Acılara alışırsın belki ama tarih bunu unutmaz. Unutmaz.